Merhaba dostlar. Rüyada şut atmak nasıl yorumlanır? Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Rüyada şut atmak, şut çekmek, topa vurmaktır. Yani şut, şut ve gol diyor ya. <laughs> Şut atmak nasıl efendim yorumlanır? Rüyada şut atmak diye kaynaklara göz gezdirdiğimizde karşımıza çıkan yorumlar genel mana itibariyle şunlar. Tam böyle her şeyden umudunu kesecekken, her şeyden elini eteğini çekecekken karşınıza çıkacak kapılar ve açılacak yollar sayesinde ümitlerinizin yeniden yeşereceğini, ümidini yeniden kazanacağını işaret eder. Ve bu kişinin, yani rüya sahibinin her işte insanların takdirini toplayacağına yorumlanır bu rüya. Rahatsızlık meydana getiren bir durumun, rahatsızlık veren bir durumun düzeltileceğine çağrışım yaptığı söylenir. Maddi açıdan çok iyi bir noktaya gelineceğine, sıkıntılı geçen, zarar edilen bir dönemin biteceğine ve bu sayede sorunların ortadan kalkıp yerini çok başarılı çalışmalara bırakacağını, uzun bir aradan sonra çok sevineceği olaylar yaşayacağını, gireceği büyük bir iş sayesinde hiç beklemediği bir anda bir miktar hayırlı paraya ve mala kavuşacağına çağrışım yapar. Rüya tabircilerine göre çok hayırlı olaylarla karşılaşacağını, şansın yüzüne güleceğini, çok istenen bir mevkiye terfi alacağına, maddi açıdan iyi geçecek bir döneme girileceğine, alınacak hayırlı haberler ve mutlu gelişmeler olacağına, bu sayede keyfinin yerine geleceğine, beklentilerinin gerçekleşmeye başlayacağını, anlaşmazlıkların ortadan kalkacağını, asık yüzlerin güleceğine işaret eder. Rüyada topa şut çekmek, uzun bir zamandır yaşadığı can sıkıntısının ortadan kalkacağına, bu sayede gülüp eğleneceğine, yakaladığı başarıların ve kazanımların ardından rakiplerinin üzüleceğine, sorunlu ve sıkıntılı bir şekilde ilerleyen bir projenin başarılı bir şekilde nihayete erdirileceğine, büyük atılımlar gerçekleştirip iş dünyası içinde hem kendine çok iyi ve çok sağlam bir yer edinip söz sahibi olacağına, işlerin bir anda yoluna gireceğine, sıkıntıların, sorunların çözüm bulacağına delalet eder.
Rüya tabircilerine göre çok büyük çalışmalar gerçekleştireceğine, rüya sahibinin çok büyük ve başarılı işlere imza atılacağını, dolayısıyla da büyük kazançlar elde edileceğine, elde edilen bu fırsatların doğru ve kazanç getirecek şekilde kullanılacağına, çalışmalarının hayal ettiği takdiri toplayacağına, kötü günleri arkasında bırakacağına, uzun saatler boyunca ve neredeyse hiç dinlenmeden iş için çaba göstereceğine ve bu çalışmanın mükafatlandırılacağına delalet etmektedir. Kardeşlerim, rüyada topa şut çekmek, tam böyle her şeyin bittiğini düşünüp umutsuzluğa kapıldığınız bir anda müjdeli haberler alarak moralinin eskisinden daha iyi olacağına, doğruluğa, dürüstlüğe önem göstereceğine ve hep iyilik düşüneceğine, gelirinin artacağına, maddi yükümlülüklerinin azalacağına ve yarınların kendisine hayır getireceğine, maddi durumunun her zaman çok iyi olacağına, kendisini hazır hissettiğinde kararını yerine getireceğine ve başarılı olacağına, musibetlerin ve sorunların çözüme kavuşacağı anlamına gelmektedir. Sevdikleriyle her geçen gün böyle daha bir kenetleneceğine, kendine ve yaşamına çeki düzen vereceğine, yakın bir arkadaştan veya bir ahbaptan destek alınacağına, güzelliklere rast gelineceğine, kişinin kendi işini kurma idealini yerine getireceğine, dertlerin ve sıkıntıların son bulacağına yine çağrışım yapmaktadır. Yani genel olarak kaynaklara baktığımızda sıkı çalışmalarının karşılığını alacağını ifade eder rüya sahibi için. Daha sonra varlık içinde bir hayat süreceğinizi ifade eder. Hayallerinizin kısa bir süre içinde gerçekleşeceğini, bahtınızın çok parlak olacağını, hem maddi gücünüzün hem makamınızın ve itibarınızın yükseleceğini ifade eder. Büyük mutluluk verecek olayların yaşanacağını ifade eder kardeşlerim. Kişi için etrafındaki yardıma muhtaç insanlara elini uzatan, böyle yardımsever bir kişi olacağına işaret eder. Bereketin, neşenin hiç böyle eksik olmayacağı anlamına gelir. Eşiyle, çocuklarıyla hayalini kurduğu bir hayat yaşamak, yani <coughs> gerçekten güzel bir tabir. Gerçekten hayırlı bir tabir.
Karşınıza çıkan sorunların, baş başa kaldığınız sorunların tek tek çözüme ulaşacağına, sıkıntıların sona ereceğine delalet eden bir rüyadır diyebiliriz kardeşler. Evlat sahibi olanların aile bağlarındaki kuvvetin herkes tarafından alkışlanacağını sembolize eder. Böyle kişiye sevilen bir dostun geleceğini ifade eder. Ondan sonra çevresinde olan bitene karşı daha dikkatli davranacağınızı sembolize eder. Sevdiği kişilerle büyük atılımlar gerçekleştirerek kendi işini kuracağınızı ifade eder. Yakınlarının iş hayatında veya aile hayatında başı sıkıştığında yardımına koşup onlara destek olan bir kişi olduğunuzu ifade eder. Yine eğer bir hastalık mevzu bahis ise hastaların şifa bulacağını ifade eder. Kardeşlerim, mutluluğun ve huzurun çoğalacağı anlamına gelir. Ondan sonra anlayışlı ve hoşgörülü bir kişiyle evlenmek anlamı vardır. Evli insanlar için hayırlı bir evlat sahibi olmak manası vardır. Maddi yükümlülüklerin azaltılacağı anlamı var. Yani hem maddi gücünün hem makamının, itibarının yükseleceğini çağrıştırdığı ifade ediliyor rüya tabiri kaynaklarında sevgili dostlarım. Yorumu bu şekildedir bu rüyanın. Allah-u Teala hayırlara vesile eylesin. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun can kardeşlerim.